Merhaba arkadaşlar. Çok çetrefilli bir haftayı geride bırakırken bakalım bugün halka arz hisselerimiz sabah açılışı nasıl yapılacak? Özellikle üç yeni halka arzımızda talep toplamalar başladı biliyorsunuz. Dün itibariyle biz birine başvurumuzu yapmıştık. Altın Kılıç Gıda'da. Bugün Horoz Lojistik ve devamında Yiğit Akü'nün de talep toplamaları devam ederken halka arz hisselerinde ve yan tahtalarda bu düşüşü çoğunlukla yeni halka arzlara başvuru yapmak isteyenlerin kaynak aktarımı olarak öngörenler var. Ben buna pek katılmasam da yine de tabii ki o milyonlarca, milyarlarca T L ne yazık ki halka arzlara akıyor, doğrudur. Ama çoğunlukla bunlar hep geri çekiliyor. Çoğunlukla bunlar benim yaptığım gibi örneğin sıfır maliyetli bir hisseye ekleyebilirsiniz. Ben Ekos Teknoloji'de biriktiriyorum. BIST otuz hissesi biriktirebilirsiniz. Bir fon biriktirebilirsiniz. Umuyoruz bugünkü sabah açılışı dünkünden daha iyi olur. Umuyoruz Altınay savunmanın o dünkü verdiği savaş bugün artıya geçerek ve hatta tekrar tavana giderek kendini belli eder. Ne yazık ki Koç Metalurji bir türlü toparlanamadı. Ne yazık ki Hareket Proje tabana gitti. Tabanda milyonlarca lot satış emri vardı dün akşam kapanış itibariyle. Harekette toplamda eksi yedi milyon yüz kırk beş bin lot var arkadaşlar. yedi milyon lot satış olarak kapanışta tabandaydı. Bugün bakalım açılışta nasıl olacak. Dün Altınay çok direndi ama yüz yirmi yedi milyon lot el değiştirmiş bir gün içinde. Bakalım bugün sabahki açılışı nasıl olacak? El değiştirme oranları zaten yüzde iki yüz altmış dokuzlara ulaşmış. Hareket Proje ondan geri kalmış olsa bile bakın hareket taban oldu. Altınay taban olmadı. onuncu işlem gününde. Hala bana yorumlar geliyor. Hala uzun vade Altınay'ı biriktireceğim, üstüne ekleme yapacağım diyenler var. Ama kimse bunu hareket için söylemiyor mesela. İşte burada sektör önemli. Altınay'ın popülerliği önemli. O kadar çok tutuldu ki. Halen yani el değiştirme oranlarının yavaş yavaş yükselmesi tabana gitmeyeceğinin işaretiydi zaten. Bakalım bugün nasıl açılacak. Bakalım Hareket Proje dünkü taban kapanışının altından bugün acaba tabana gitmeyip en azından içeride kalan küçük yatırımcıyı kurtarabilecek mi?
Onur Yüksek Teknoloji tavanda sekiz milyon lot alış emriyle dün akşam kapatmıştı. Bugünkü açılış önemli olacak arkadaşlar. Dün bir blok satış geldi kapanışa doğru Onur Yüksek Teknoloji'de. beş milyon üç yüz altmış beş bin lot el değiştirmiş ikinci işlem gününde. Düşünebiliyor musunuz? Daha ikinci gün. Hadi onu da geçtim. Özyaşartel yedi yüz seksen iki bin lot satılmış. Dün akşamki kapanışta. Merak ediyorum. Gerçekten bundan bir saat sonra falan bu teorik eşleşmeyi bugün inşallah canlı yayında vereceğim. Canlı yayına katılmayı düşünüyorum inşallah. Yap, açmayı düşünüyorum. Telefonumuzdan. Bakalım nasıl olacak. İlginç olacak. İnşallah şaşırtmayız sizi. yirmi altı milyon lot Özyaşar'da tavanda alış emri vardı dün akşam. Açılışı merak ediyorum. Dediğim gibi özellikle Altınay Meydan Savaşı bugün devam edecek mi? Altınay savunmaya geçti dedik. Gerçekten de güzel bir savunma yapıyor. Tabana gitmezse ne ala. İşte o zaman tabana giderse işte o zaman işler karışabilir. Dikkatli olmakta yarar var. on tavan, dokuz tavan gitti. onuncu tavan ne yazık ki göremedi. Umuyoruz güzel olacak arkadaşlar. Umuyoruz. Bu arada bugün Altın Kılıç değil miydi? Altın Kılıç mıydı? Altın Kılıç Gıda'nın son günü arkadaşlar başvuru için. Öğlen on ile on buçuk ile bir arasında başvurunuzu yapın. Gecikmeyin. Bugün son gün. Bugün akşam da sonuçlar açıklanacak. Onu da sizlerle paylaşırız. Halka arzların açılışında burada olacağız. Yine biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.